Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ejderha Karıştırma Oyunu'nun dördüncü bölümündeyiz. En son o mor ejderha mıydı? Pembe ejderha mıydı? Neydi? O pem onu açmıştık en son arkadaşlar. Şimdi yeni okçu açacağız. Bugün bugün okçu. Sürekli okçu alacağım. Yani. Arkadaşlar en son kaçıncı bölümünde kalmıştık ya? En son otuz altıncı bölümde kalmıştık. Arkadaşlar burası gerçekten baya kolay. Yani şimdi on, şimdi savaşacağız. Başlasın savaş. Bakın bizim pembe ejderha hepsini tıkır takır takır öldürüyor zaten. Sandıktan bakalım. Evet, güçlendi bizim okçulardan bir. üç bin altı yüz seksen dört para geldi. Hızlı yok ediyoruz. Bir tane ejderha aldım. Mavi ejderha aldım. Mavi ejderha birleştim, yeşil ejderha oldu. Hayır, birleştiremedik. Heh, tamam. Ya hızlı yeneceğiz ya. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı. Yeneceğiz yani. Kesinlikle. Vur ona. Vur. Dur. Yenildik mi? Hayır. Yenilmedik. Yenilmedik. Bence yenilmeyeceğiz. Ya yenildik ya. Ama bir gram canı kaldı. on bin altınımız var. Okçu açalım artık ya. Şu an en güçlü okçumuz hangisi? Bir bakalım. Collect dedim. dört bin iki yüz elli sekiz altın daha geldi. Son buradan üç karakter kaldı. Buradan da arkadaşlar üç karakter kaldı. Yani altı tane karakterimiz kaldı son. Şu an en güçlüsü bu zaten. En güçlüsü bu. Okçu alacağım bir sürü. Bunları birleştirdim. Suikastçı okçu. Normal okçu diyelim ben. Yeneceğiz bu sefer. Bu sefer yani bayağı yeneceğiz. Baksana yeniyoruz zaten. Bu ne? Yeneceğiz bu sefer. Bu sefer yeneceğiz. Yendik. Önce ona vurduğu için yendik. Ama yuh. Yuh. Ya siz şaka mı yapıyorsunuz ya? Level otuz sekizde böyle boss mu gelir? Kocaman buna bak. Bunu nasıl öldüreceğiz? Suikastçı okçuyu birleştirelim, kadın okçu. Tamam, mavi ejderha aldım ya. Bakalım yenebileceğiz mi? Kocaman boyu var ya. Kocaman boyu var ya. Maşallah.
Yok artık. Biz bunu öldüremeyiz. Bu ne ya? Ya siz dalga mı geçiyorsunuz? Bunlar dalga geçiyor bence. on iki bin on iki bin altın var şimdi. Evet. Arkadaşlar bunu nasıl yeneceğiz ya? Okçu açalım. O yeni okçuyu görmek istiyorum. Açacağız ya. Bu sefer yeneceğiz. Hayır, yenilmeyelim bak. Yeneceğiz. Hadi şansı olabilir mi? Yok, olamaz ya. Yani ne desem bilemedim buna ya. Yenemiyoruz zaten. Bir sürü. Üç tane okçu aldım. Bunlar birleştirdim, suikastçı okçu. Suikastçı okçuyu birleştirdim. Kadın okçu. Kadın okçuyu birleştirdim. Bu neydi ya? Dur. Bunu unuttum. Elven Poacher. Elven Poacher'ı birleştirdim. Bunun ismi neydi ya? Mavi ejderha aldım bir tane de. Mavi ejderha birleştirdim. Yeşil ejderha. Yeşil ejderhayı birleştirdim. Siyah ejderha. Şimdi yen bakalım. Hadi şimdi yen. Hadi şimdi yen. Yenemiyorsun işte bak. Ya bu ne biçim? Level otuz dokuza geçiyoruz. Yavaştan artık geçtik. Okçu alacağım, okçu. Ejderha da alabilirdim ama bugün okçu. Kadın okçu. Güzel. Şimdi bunlara tek atacak. Bizim ejderhaya bak. Yok artık. Ejderhanın büyüklüğüne bak be. Ejderha yani canavar gibi bir şey oldu artık. Bir tane daha okçu aldım. Bu okçuyu birleştirdim. Suikastçı okçu. Hadi bakalım. Yes. Sıkın sıkın. Sıkın benim okçularım. Benim okçularımı kimse öldüremez. Abi yendik. Yendik. Hızlı ateş etti bir an ama. Hunter'sı geliştirdik bak. yüzde yirmi gücü olacakmış.
Evet arkadaşlar. Şimdi yeni bir karakteri açalım artık bence. Şu sandığa bakalım ne varmış içinde. E bir şey yok ki. Ha dur. Ama ya gerek yok. Bir tane daha okçu aldım. Bununla birleştirdim, suikastçı okçu. Suikastçı okçuyu birleştirdim. Kadın okçu. Kadın okçuyu birleştirdim. Elven Poacher. Şimdi hızlı söylüyorum ya. Yavaş söyleyebiliriz aslında ama. Surgerer. Hmm. Daha var ya. Daha Klarmer yapacağız ya. Gerçi Klarmer'ı yaptık aslında. Yok, yapamıyoruz. Daha bunları birleştireceğiz. Kral, Klarmer yapacağız. Daha işimiz var. Level kırk birdeyiz ya. Level kırk birdeyiz yani. dokuz bin dört yüz doksan üç para geldi. Bayağı iyi ya. Şimdi ejderha mı alsak? Yok ya. Okçu alacağım. Bugün de okçuyu fullleyelim artık. Yani bir tane daha okçu aldım. Şimdi savaşın. Ya karşıyı çok rahat yeniyoruz yani. Yeneceğiz gene. Hemen yendik. Bizim pembe ejderha da zıplıyor ha. Fark ettim onu da. Bir tane okçu aldım. Bununla birleştirdim. Birkaç okçu. Evet, güzel, daha yapacağız, daha yapacağız. Vurun vurun vurun. Vurun okçular. Hayır. Ya yenildik ya. Yenildik ya. İlk defa yenildik. Geç ilk defa yenilmiyoruz ya. Tamam, okçu aldım. Hadi bak bir tane de ejderha alayım bak. Destek versin. Sen geriye geç. Geriye geç sen. Önde durmayacaksın sen. Sen arkadasın o dostum. Vurun hadi be. Vurun şunlara ya. Daha kötü. Daha kötü. Daha kötü yenildik ya. Ya yeniliyoruz ya. Hayır lan, yeniliyoruz yani. on bir bin altınımız var burada. Nasıl yeniliyoruz? Gerçekten bilmiyorum. Bir fikrim yok.
Bir tane okçu aldım. Bunu birleştireyim. Suikast okçu. Suikast okçuyu birleştirdim. Kadın okçu oldu. Ya daha işimiz var bayağı. Bayağı işimiz var. Yenelim şu kırk üçü. Level kırk üç. kırk üçte kaldık ya. Bu ne ya? Sinir oldum bu bölüme. Bu ne ya? Ya. Yemedi. Aldım okçu. Aldım okçu. Aldım okçu. Aldım okçu. İşte bu. Şimdi yenebiliriz. Birleştiriyorum hepsini. Bunu da birleştirdim. Karmor oldu. Şimdi yenme ihtimalimiz var. En azından. Yenemiyoruz. Level kırk üçte kaldık ya. Wow! Yendi lan. Bir, bir tane daha vursalar ölecektim. Ölecektim. Şu kadarcık canı kaldı. Adam şu kadarcık canını kurtardı lan. Yani anam karşıda gene mor ejderha var. Ay pembe ejderha var büyüğünde. Okçu alacağım. Bir sürü. Bununla birleştireceğim. Bununla birleştireceğim. Kadın okçuyu yaptık be. Birleştire birleştire. Geçeceğiz yani. Yeneceğiz. Level kırk dört lan bu. Evet arkadaşlar, bu arada yorumlara yazın. Bunun beşinci bölümünü istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın. Bakın arkadaşlar çok az aboneyiz. Abonemizi birazcık yükseltelim arkadaşlar. kırk yedi mi? kırk sekiz mi ne aboneyiz? Bir elli abone olalım ya. elli abone olur muyuz arkadaşlar? Bence oluruz. elli abone olacağız arkadaşlar. Arkadaşlar çok fena yeniyoruz ya. Çok fena yeniyoruz yani.
Right here.
Bu ne? Dalga mı geçiyorsunuz ya? Sürekli bunlar geliyor ha. Daha işimiz var ya. Hepsini birleştireceğim. Kocaman ejderha. Yok artık. Bu tek atıyor. Tüm takıma tek attı ya. Diğerlerine hepsini tek atacak zaten.
Bu arkadaşlar bunları birleştireyim de. Ya dur. Enchantress yaptık mı? Yapamadık. Ya daha çok, ben niye bunu buraya koydum? Ben salak mıyım abi? Ben vallahi salağım ya. Yeneceğiz ya. Hadi yeneceğiz. Hadi yeneceğiz. Hadi. Hadi abi. Hadi abi. Yaklaştım. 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 Ama yine de baya bir büyük ejderha koymuşlar. Yeni okçuyu açıp yeneceğiz herhalde bunu. Son okçuyu çok merak ediyorum gerçekten. Ne çıkacak? Bunları birleştireyim. Bir tane de ejderha alayım ya. Belki bu sefer yeneceğiz. Hadi. Hadi. Vurun okçular. Yeneceğiz bence bu sefer. Bence de yenelim artık yani. O kadar büyük ejderhayı yendik ya. Ben yenemeyiz diye düşünmüştüm ama yendik. Şansa bak. Mavi ejderha aldım. Mavi ejderha birleştirdim. Yeşil ejderha. Yeşil ejderha birleştirdim. Siyah ejderha. Siyah ejderha birleştirdim. Mor ejderha. Şimdi bununla yenebiliriz bence. Ah, tamam. Güzel. Daha bir sürü işimiz var ya. Bugün yeni karakterler açmadan bitirmeyeceğim ben. Vallahi. Bir atıcı bir. Bir dövüşçü. Bir atıcı bir dövüşçü. Bir, bir okçu bir ejderha. Bir okçu bir ejderha. Bir okçu bir ejderha diye gideceğiz. Beşinci bölümü ne? Bir like, iki like gelmezse vallahi çekmeyeceğim. Bunu bir yere koyamıyoruz zaten. O yüzden buraya koydum bunu. Hadi ya. Ya yavaş vuruyor ya. Yavaş vuruyor. Hızlı vursa. Evet. Yes. Şimdi yeneceğiz.
Arkadaşlar bu adam elli abone olalım artık. Arkadaşlar bakın elli abone olalım arkadaşlar. Brawl Stars videosu gelecek ha. Tamam mı arkadaşlar? Brawl Stars çekeceğim elli abone olursak ama. Bir arkadaşlar artık elli, elli abone olalım ya. Bakın arkadaşlar elli abone olalım. Brawl Stars videosu çekeceğim. elli abone olursak. O için de arkadaşlar ne yapmanız gerekiyor? Abone olmanız gerekiyor. Sadece abone yeterli ya.
I told you.
Sadece abone ol. Bitti. Başka hiçbir şey istemiyorum arkadaşlar. Sadece abone. Abone çok önemli. Arkadaşlar abone olursanız abone olun arkadaşlar. Abone. Abone çok önemli arkadaşlar. Brawl Stars videosu gelecek burada. elli abone olursak ama. elli abone olmazsak G G. Yani elli abone olalım artık. Artık elli abone olmamıza elli abone olalım ya. Olamadık hala. Oğlum on K diyor lan. Ha. Bir sürü okçu aldık. Bir sürü. Hepsini birleştireceğim. Hepsini birleştireceğim. Hadi savaşa başladık. Arkadaşlar altmış abone olursak da sizler için bir şey yapacağım. elli altmış abone olalım artık yani. elli abone olursak Brawl Stars videosu gelecek. Bir de, bir de yanında on like gelsin. on bin like gelsin. De. Arkadaşlar bu serinin devamı gelecek. Böyle bu tarz videolar gelecek arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Yani arkadaşlar hepsini birleştiriyorum hadi. Artık yeni okçuyu açalım ya. Yeni okçuyu açıyoruz. Yuhuu! Evet, bunları birleştiriyorum. Büyücüleri birleştiriyorum. Acaba artık ne gelecek? Oo. Oo, tamam iyiymiş. Arkadaşlar mavi büyücüyle bitirdik. Arkadaşlar kendinize bakın. Sağdan solda iki tane çıkan videoyu izlemeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize bakın. Bay bay.